Herkese yeni videodan merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi Demre'deyiz. Gelmişken Aziz San Nikolas'ın, daha doğrusu burası anıt mezarı. E, Kiliseyi görmeden gitmek istemedik. E, Burası biliyorsunuz işte e, Noel Baba olarak da <laughs> aslında tarihte bilinen San Nikolas'ın e, mezarının yeri. İçeride çok güzel bir kilise var. E, Ayrıca her yıl altı Aralık'ta San Nikolas'ı anmak için Hristiyanlar burada anma günü olarak bir kutlama yapıyorlarmış. Dünyanın her yerinden gelen Hristiyanlar tarafından anılıyormuş.
Sonunda Kaş göründü diyebilir miyiz?
Görünecek, elbet görünecek. <laughs> Oraya doğru gidiyoruz.
Ya Demre'de bu e, Sülüklü plajı, Taşdibi plajı, e, Çayağzı.
Taş gibi,
Üç yere baktık. E, Taşdibi zaten şu anda böyle tadilat var, yollar yapılıyor. İşte par- aynen taşlar falan var.
toz toprak.
Taş dibinde kalmak çok mümkün değildi. Zaten orada belediye de yazmış sahilde kalınmasın diye. Ee, sonra Sülüklü'ye uğradık. Sülüklü güzel. Sülüklü plajı çok güzeldi.
Sakin.
Denizi çok güzel görünüyordu. Bir tane de restoran vardı orada. Balık restoranı. Güzeldi aslında ama biz biraz dedik ileriye de bakalım. Sonra ileri gidince dedik hadi biraz daha devam edelim. Bu Çayağzı'na geldik. Çayağzı'nda da şu anda Kekova'ya tur yapan botlar, tekneler daha denize indirmemişler. Çok küçük bir alan orası. Onları da denize indirmedikleri için bütün yollar kaldırımlara kadar tekneler. Onları hazırlıyorlar. Limanın içine sığmıyor muhtemelen tekneler. Hep dışarılarda. Hiç araba park edecek yer yok. O zaman oradan da çıktık. Bari dedik artık kırk kilometre daha gidelim Kaş'a doğru.
Şeyi düşündük. Kekova, Üçağız, Üçağız tarafını.
Atos Peak. Canım benim.
Ama orası da yolu çok aşağı indiriyor. Hadi dedik bu seferlik her yeri görme imkanımız yok zaten. Direkt Kaş'a geçelim. O şekilde karar verdik. Kaş'a doğru gidiyoruz.
Haydi bakalım.
Ya uf, dün Kaş'a geldik. Çok güzel bir yerde kalıyoruz. Dün akşam da karavan turu videosu yayınlandı. Sabah bir kalktık, hidroforumuz yandı. <laughs> Hidrofor çalışmıyor. Hiçbir yerden su alamıyoruz. Ve bugün cumartesi. Yürüyoruz şimdi Kaş merkeze doğru. Marina'ya mı gideceğiz?
Merkeze gideceğiz.
İnşallah buluruz ya.
<laughs> Patates çuvalı gibi. <laughs> Yüzüm gözüm her yer.